Mert Günok. Bunlara da 460 bin lira vermişsin. Ama bu 10 maçın 5'inde oynayan Gökhan Gönül'e, Fenerbahçeli şimdi Beşiktaşlı, Gökhan Gönül'e 1 lira vermemiş. Niye? Ya Yasin bir maç oynamamış. Mevlüt bir maç oynamamış. Okay bir maç oynamamış. Sen bunlara 460 bin lira, yarım trilyon parayı yazmışsın. Gökhan Gönül'e vermemişsin. Hiç kadroya alınmayan birçok adama paralar yazmışsın. Örneğin, bundan sonra detaylara giriyorum.
Gir gir.
Bilal'e var ya bir ara Manisa Galatasaray'a gelen. Gol atan Estonya'da ben bir puan getiren.
Bilal Pita.
O bir puanla belki de gittik.
Tabii çok önemli.
1 lira vermemişim, 1 lira. Bir maç oynadı doğru. 1 lira vermemişsin.
Gol attı.
Sen neyin adaletinden bahsediyorsun hoca? Hani ben yalan söylesem Burak da mı yalan söylüyor? Daha 24 saat önce tüm Türkiye televizyonlarına ben 1 lira prim almadım dedi.
1 lira almadı.
Bizim ele geçirdiğimiz hissede de şu güne kadar aradan 3 ay geçmiş Burak'ın hesabına 1 lira yatmadı. Niye? Hele o Adanalı kaleci felaketini bana nasıl açıklayacaksın?
Bir de anlatır mısın hocam olayı?
Asla manidar konuşmuyorum.
Yok Rasim.
Bir şey de sana ima etmiyorum. Hani sen Adanalısın, o çocuk Adanalı, babanın oğlu mu, teyzenin kızının. Üçüncü. Adana'da formayı yemeyen Hayrullah olduğu. Sokağa çıktığında ancak annesinin babasının tanıyacağı. Hiçbir maçta oynamamış. Ve şu anda da gelecek falan vaat etmiyor. Yok şu anda 18'de yok Adana'da. Hangi akla hizmet 460 bin lira Hayrullah'a para yazarsın? Düşün. Topal'la Hayrullah aynı parayı alıyor. Topal, Mehmet Topal. Ahlak timsali, adamlık timsali, futbolculuk timsali. 9 maç oynamış. 460 bin lira ne demek biliyor musun? Bugün bir öğretmen 460 bin lirayı alabilmek için aşağı yukarı 8-10 sene çalışmak zorunda.
35 sene.
4 bin lira alsa bir öğretmen,
35 sene sonunda, hayır 35 sene sonunda bu kadar ikramiye alamıyor.
ikramiye ne ikramiye? Bunun onda birini alamazsın.
Evet.
Bak, sorun burada alınan paraları falan söylemiyorum. Şimdi sen bana dersen ki, ben böyle yaparım kardeş. Unutma, büyük diktatörlükler adil davranmadıkları için yıkılmışlardır. Sen adil değilsin.
Padişah.
İnsanların çoluğunun çocuğunun boğazına sokacağı parayı adil dağıtmıyorsun. 3,5 milyon alıyor zengin. O zaman Arda niye 1,5 milyon alıyor? Arda da zengin. Bana bunların hesabını verme. Hoca önce aynaya bak, kendine ver.
Türk milletine ver.
Sonra gece yatağa yatınca Allah'ına ver hesabı. Sonra da çarşamba günü Türk milletine ver Konya'da.
Oynamayla alakalı değil mi hocam bu?
Belki 10 maçın 9'unda oynamış.
Ama sonradan girdiği falan maçlar var hocam.
10 maçın. Bir dakika.
Ya Adanalı kaleciyi hangisi izah edebilecek?
Mehmet Topal. Mehmet Topal 10 maçın 9'unda oynamış. 10 maçın
Şimdi ben
Herkes orada tutuyor.
9'unda.
burada bir araya girebilir miyim?
Ya beyler bir defa önce belgelere itiraz eden var mı?
Şimdi
Hocam bir belgeler, resmi belgeler. Ben şeytan olsa derim.
Ya bir dakika. Hiçbir şey.
Uydurdun mu sen bunları?
Hepsi yalan olsa.
Sahte belge mi?
Hepsi yalan olsa. Burak Yılmaz dün akşam dedi mi?
Sahte belge.
Ben 1 lira prim almadım.
Sıfır dedi.
Dedi.
Kayıtlara bakın. Burak Yılmaz 6 maç oynamış, 4 veya 5 gol atmış. Hollanda maçını hatırlayın.
Aynen, aynen, aynen.
Puanlar gene. Evet. Burak Yılmaz 1 lira almıyor. Kaleci Hayrullah 460 alıyor. Efendime söyleyeyim.
Ertem belgeler kesin doğru mu?
Mevlüt hiç oynamamış 460 alıyor. Yasin hiç oynamamış 460 alıyor.
Bir dakika, hiç oynamamışlara da para veriyor mu?
Veriyor, sıfır maç kardeşim.
Sıfır maç.
Evet.
Abi çok gerçek mi?
Mehmet Topal kardeşim.
kadrodadır ama adam. Kadroda.
Mehmet Topal 9 maç oynamış 460 lira almış. Gökhan Gönül. Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın sağ beki Gökhan Gönül 5 maç oynamış.
İnanılmaz bir şey ya.
5 maç 0 lira almış.
Bu belgeler gerçekse
0 lira. Var mı şimdi suratıma tükürecek?
Ben burada şunu söylemek istiyorum.
hayır hocam,
Var mı suratıma tükürecek?
Bir
Var mı benim belgeler?
başkalarının suratına Türk milleti tükürecek.
Hayır abi, suratıma tükürün, bekliyorum.
ben burada
Hadi.
Türk milleti tükürecek başkalarının suratına.
Hadi bekliyorum. Parayı aldım.
ben burada şunu söylemek istiyorum.
Bu evraklarda yalan var mı kardeşim?
Yok hocam.
Bu evraklar gerçek mi Ertem Şener?
Gerçek.
Ertem Şener babasından çok Fatih Terim'i sever.
Ya şu bile yetmiyor.
Gerçek mi?
Ya şu bile yetmiyor.
Gerçek.
Müsaade eder misiniz?
Gerçek diyorum ya, Allah Allah.
Şu bile
Gerçek
Rakamlar söylüyorum.
yetmiyor.
belgesi.
Burak Yılmaz demedim dün akşam 1 lira prim almadım.
Dedi.
Dedi, dedi.
Bir sürü adam.
Hocam.
Burak Yılmaz ayağı bir sürü adam bir prim yok.
Ama en büyüğü Hayrullah.